Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemre. Bugün sizlerle karşımda birlikte Atanor'da, Akinator'da kendimizi anlatacağız.
Arkadaşlar Amerikan tıraşı yaptırdım.
Güzel olduysa yorumlara güzel yazın.
<laughs>
Şu an arkadaşlar kardeşimin evindeyiz. Yani teyzemin çocuğu.
Yani benim evim.
İşte gördüğünüz Akinator.
Akinator.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah buluruz.
İlk benim mi Cemre mi?
Beni.
Cemre'nin tableti çünkü tabii ki de. Arkadaşlar benim kanalıma da tabletime de abone olmayı unutmayın.
Ses çok kötü. Abone olmayı unutmayın.
Sizlerden 100 like istiyorum.
Ses çok kötü. Sesini sıfıra... Ah olur bu. Nereden başlanıyor?
Mavi.
Karakter. Bana meydan okusana meydan. Arkadaşlar özür dilerim, bağlantı gitti. Karakterin kadın mı?
Evet.
Evet. Karakter hiç televizyona çıktı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin seni tanıyor mu? Evet, çünkü benim, ben kendimi tanıyorum.
Masanın üstünü kurcalamak yok ona göre.
Dur. <gasps> Ya bir de çekiyoruz.
Babam geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim, eniştem geldi. Karakterinin çocuğu var mı? Kardeşi var.
Yok.
Kucelim. Karakterin seni annenin ve babamın çocuğu mu? Ne? Karakterin seni annenin ve babanın çocuğu mu? Hayır. Karakterin kuzenin mi? Lan! Hayır. Oha, kendime niye aşık olayım abi ben? Karakterin senin bir arkadaşın mı? Kendim benim arkadaşım değil. 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin senin adınla aynı mı? Evet, çünkü benim. Haha, benim adım Cemre. Oh. Karakterin kraker yer mi? Ben yerim. Bu ne lan?
Karak.
Karakterin bir kadın mı? Evet, benim mal. Karakterin 2016'da 15 yaşında mıydı? Oha.
Ya.
Hayır. Karakterin gri saçlı mı? Hayır.
Sen soruyu...
Karakterin en az bir ünlü oğlu var mı? Yok lan, mal mal yok.
Arkadaşlar Cemre'nin saçı sarıydı. Gittiği için gri olmaya başladı.
Kumral oluyor, kumral kumral.
Kahverengi gibi.
Kumral. Karakterinin çok dövmesi var mı? Hayır.
Oha Cemre ya.
Benim dövmem mi var?
Sen dört.
Karakterin kirli sakallı mı? Iy, hayır. Ben sakallı mıyım? Bakın burada sakallarım var, mal mıyım ben?
Ama ben kirliyim. Hadi Cemre çıksın. Düşünüyorum.
Sen diyor, bildin. Ama beni bilmiyor mal.
Olsun sen dedi işte.
Benim.
Standarı. Oha, para kazandı.
Lan. Arkadaşlar özür dilerim.
Sıra ben oynayacağım.
Şimdi ben Değerim Ali'yi söyleyeceğim. Evet. Karakterin erkek mi? Evet kardeşim.
Ben Cemre ben.
Karakterin bir YouTuber mı? Evet lan, nereden bildin?
Ben YouTuber'ım oğlum.
Evet biz. Karakterin bir sinema filminde rol aldı?
Hayır.
Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü?
Hayır.
Karakterinin adı senin adınla aynı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Hayır. Benim annemin ve babamın çocuğu değil ki. Karakterin kuzenin mi? Evet. Kuzenim ile kardeşim arası. O karakterin 18-14 yaşından büyük mü? Yok.
Hayır.
Karakterin popüler mi?
Hayır.
Değil yani yeni YouTube'a başladı. Karakterin 2015'e girerken sevgilisi var mıydı?
4 abone var. Yok.
Yok. Karakterin hiç sarhoş oldu mu? Hayır.
Hayır. Ay ben çok...
Karakterin kız mı? Hayır. Karakterinin babası polis mi? Hayır, dedesi polis.
Hayır.
Benim dedem polis. Yani ikimizin dedesi de polis.
İkimizin de.
Yani arada hani dede var ya büyük.
Sadece bir tane de var, o da ikimizin.
Evet. <laughs> Karakterin ilk eserini 2012 yılında mı yayınladı?
Hayır.
Yo. Lan daha bir hafta bile olmadı YouTube'a başlayalı Değerim Ali. Ben de. Karakterin Poki adında bir evcil hayvana sahip mi? Hayır.
Kim lan?
Karakterin kirli sakallı mı? Hayır.
Hayır lan. Allah kirli.
Bismillahirrahmanirrahim. Düşünüyorum kuzenin. Doğru.
Oha bildi ya.
Benim kuzenim. Şimdi başka birini aratacağız. Kimi aratalım?
Emre.
Niye Emre?
Oğlum başka bulamadım.
Rüzgar.
Aynen.
Arkadaşlar eğer 50 ya da 100 aboneyi geçersek
Rüzgar'ın takipçileri var oyunlarda.
50 ya da 100 aboneyi geçersek Rüzgar'ın gerçek yüzünü göstereceğim.
Aynen.
Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Rüzgar beni tanıyor. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor?
Hayır.
Ama bizim yakınlarımızda yaşıyordu, başka bir şehire taşındı.
Hayır.
Gelsene lan. Karakterin kuzenin mi? Abim kuzeni arası. 14 yaşından büyük mü? Hayır.
Hayır.
Dur Cemre bekle.
Hayır. Arkadaşlar gitti bir dakika.
Anne.
Sakın şuraya girme.
Bir şey diyebilir miyim?
Şurada kenarda.
Baba.
CSGO ne?
Kenardan geç, tamam.
Rüzgar bizim kuzenimiz mi?
Sizin kuzeniniz değil.
Abimiz mi?
Heh, arkadaşınız, abiniz.
Dur. Arkadaşlar. Arkadaşımızmış lan.
Arkadaşımız abimiz.
Evet, tanıyor beni. Hayır. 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 Evet, öğrenci.
Anne.
Aa, YouTube'dan mı? YouTube'dan, evet.
Evet. Rüzgar bir oyunda
Karakter bir... <laughs> Evet, YouTuber. Karakter senin arkadaşın mı? Evet. İkimizin de arkadaşı bu arada.
ya abimiz ikimiz.
Ben ne bileyim lan. 1971 ne? 101971. Bir dakika sen burada dur, ben hemen geliyorum.
<laughs>
Ya durma, düzgün dur.
Tamam. Ayaklarımı koyayım ısınsın. Uf, ısıtayım. Arkadaşlar maymuna benziyorum.
Yapma.
Çirkin hareketler yaptı.
Arkadaşlar 2010 doğumluymuş.
Kankalarından biri. Hayır. Abimiz ya da arkadaşımız.
Karakterin bir akraban mı? Evet.
Hayır.
Sevgilisi vardı sanırım.
Yok.
Karakterin hiç terk edildi mi? Ah karnım. Ah. Arkadaşlar bu arada hasta oldum.
He he. Hayır. Karakterin ilk eserini... Hayır. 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 Kim lan kim? Lan kuzenim de değil, alsana ya. Neyse evet diyeyim buna.
Bak. Niye kaybettin?
Aki ödülü zaten. Lan.
Efendim. Kaan mı gelmiş?
Arkadaşlar, arkadaşımız gelmiş. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Wee, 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 wee.